Böyle bir heyecan yaşamadım ben hiç, şu tüylerim kabardığından beri içim pırpır edip duruyor. Gülüşüm saklıyor yarım yamalak cesaretimi ama boşanmayı düşünüp durmayacaktım güya. İyiliğim için edeyim telkin. Buluştuğumuzda o kadar da zor gelmeyecek. İnandığımda kaygılarıma değil de ona. Hazırlığa lüzum yok, ikimiz olsak yeter, hürsek eğer. Her şey yoluna girer buluştuğumuz gece.
Bu gece mi? Peki peki. İlgi istemeyeli çok oldu gerçi. İyi miyiz? Ah pek değiliz. Görmezden geliyorum sorularını. Karma karışık, her şey çok karma karışık. Neden düştüm? Her durum oluyor ki karma karışık. Bak işte yine kafam karışık. Sekse odaklanmam gerektiği açık.
Buluştuğumuzda
Buluştuğumuzda şu sevdiği şeyleri yapacağım.
değişince
Gerek yok değişime, bağlayacağım onu direğime. Her şey tıkırında ilerliyor ve ilişkimiz yolunda.
Tanrım,
Abartmayacağım.
sıçıp batırırsam yapayalnız öleceğim.
Buluştuğumuz gece.
Buluştuğumuz gece geri dönüşüm yok mu benim?
Sakin.
Tercih eder miydi ki beni? Ya olmuşsa bir mahkum bunca zaman nasıl bir canavar oldum ki ben?
İyiyiz.
Yazılmıştı çoktan yazgım, varmış seçim yapma hakkım.
Sokuşayım. Sıkıntı yok.
Vermeliyim bu hakkı ona da, onu kaybetmekten korksam da.
Bağırtacağım o kuşu bu gece cik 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 diye.
Konuşmamız gerek.
Vereceğim ne isterse mesela ağzına.
Siktir bu berbat, İşkence bu bekleyiş.
Söze gerek yok başlayınca sik.
İşime baksam hak ediyor tüm sevgini.
Sonra dilimle böyle onun böyle. Tüylü götünü de yedim mi?
Bir gelse bu gece artık.
Gelir bu gece artık o evet.
Buluştuğumuzda tatlı mı olur, acı mı, memnun olur mu? Yoksa sıçar ve batırır mıyım? Bir ilişki olur mu bu, yoksa ben saf mıyım? Hürsek eğer hazırım her şeye. Buluştuğumuz gece.
Bebeğim! Biri bebeğimi kurtarsın!
Şimdi bu cam kırılsa çok komik olmaz mı?
Olmazmış.
Ay sağ olun, sağ olun. Size borcumu nasıl ödeyebilirim?
Lafı mı olur hanımefendi? Ben yalnızca doğru zamanda doğru yerdeydim.
O kadar sıkı sarılmak zorunda mıydın? Tam donunun hizasındaydım da. Ve belli ki adam bugün duş almamış.
O mızmızlanmayı kes. İnandırıcı olmak zorundayım değil mi? Haslat nasıl Cletus?
E işte bir posta daha deneyelim.
Bilemiyorum Cletus. Sanki şey işliyoruz gibi. Günah.
Bunu konuştuk ya zaten. Biz hala insanlara yardım ediyoruz. Az önceki adama fedakarlık ve kahramanlık fırsatı tanımış olduk.
O performansından sonra kesin cennete gidecektir. Bir ruhu daha kurtardık.
Bu işler böyle mi yürür ki?
Sence insanlar A101'den 100 liralık hediye kuponunu mu tercih ederler yoksa hakkı selametlerine kavuşmayı mı?
Haklısın da
Aç kalamazsın değil mi? Ve yeterince ruh kurtarıp cennete tekrar dönüş hakkı kazanman da gerekiyor.
Tabii ki. Sadece...
O zaman bebek gibi zırlamayı bırak da gir şu paltonun içine! Daha çok ruh! Ne? Neredeyiz biz?
Burada soruları biz sorarız. İblis dölü.
Ama ben minnacık bir bebişim. Bana niye
Sus! Amına koyarım ha. O iblis bozuntularıyla çalıştığımızı biliyoruz.
Patronunuz nerede?
Ne patronu?
Bu herif.
Bu kas kafalıyı tanıyor musunuz?
Demek adı kas kafalı.
Biliyor musunuz? Sanırım birbirimize yardımcı olabiliriz.
<laughs> İyi sıkıştı Mox. Her zamanki gibi profesyonel. Miliciğim enfes bir katliamdı. Muah! Ne muazzam bir gün ama.
Bugün keyfiniz yerinde gibi efendim. Genelde sizi bu kadar şık giyinirken görmeyiz.
Yani şimdi öncelikle siktir git. Bugün dolunay var. Akşam Stolas'la görüşeceğim. O yüzden biraz giyinip kuşanayım dedim. Çünkü onun tüylü götüne son girişimin üstünden aylar geçti.
Aylar mı geçti?
Evet, cici kuşumuz aylık sikiş seanslarımıza biraz ara verdi de dedi ki, ah blitzo, bugün dolunay var ama eğer canın istemiyorsa gelmek zorunda değilsin blitzo. Ben de dedim ki o tüylü götünü o süslü döşeğine bir güzel monte edeyim.
Iy, detaylara gerek yoktu.
Demem o ki bugün biraz sikiş sokuş iyi gelir. Harika bir gün, turp gibi hissediyorum ve azgınım.
Siktir, senden sıkılmış. Ne? E tabi, daha az görüşmek istiyorsa kocaman bir kırmızı bayrak sallıyordur. Eğer sana ona ekme şansı tanıyorsa o da bitirmek istiyordur. Biraz pasif agresiflik anlayacağın. Orospu.
Sen ne bilirsin Luni?
Çünkü aynısını hep yapıyorum.
Ah siktir. Bu gece 37 numaralı pozisyona başvurmam gerekecek galiba ama dert değil. Sikiş gerçekleştirebildiğim sürece bu kitap hiçbir yere gitmiyor. Şimdi ona yarra öyle bir daldırırım ki tak tak hiçbir şey kalmaz.
Umarım öyle olur efendim. İşler tıkırında ilerliyor ama şimdi bütün emeğimizi kaybedersek tam bir felaket olur. Ona göre güzelce yarrağınızı...
Merak etme Mox Stolas'ın ağzına yarra öyle bir sokacağım ki boğazında kalacak.
Yeter!
Bir artık Mox, yetişkiniz şurada, azgınız tabii. Siktir Moxxie. Buradaki her bir boku kullanmışız. Stolas bundan bile sıkıldıysa takviye gerek. Moxxie, yerime bakmanı istiyorum. Eksik evraklarla falan uğraş, tamam mı?
Hangi eksik evraklar?
Peki neden bir avuç melek bir avuç iblisin peşine düşsün ki?
Biz sadece geri
Biz şeytan çıkarıcılarız. Cennetin alazlı kılıçları olarak onların kellelerini uçurup intikamımızı alacağız.
Oo, evet. Pusu kurarak onların dünyaya dönmesini bekliyoruz ki cezalarını kesebilelim.
Arkadaşlar neden bahsediyor?
Belki beklemenize gerek yoktur.
Gelin bakayım. X yerleşkemize düzenledikleri saldırının ardından hükümet bütçemizi 4 katına çıkarttı ve en yüksek teknoloji askeri teçhizata tam erişimimizi sağladı.
Şeytan denetim hücreleri, cehennem ateşine dayanıklı kostümler, kamuflajlı dış iskeletler ve bir tabur dolusu talimli savaş rahibi. İşte tüm bunlar bunu kullanabilmemiz için.
Bu ne ki?
Öbür tarafa gidiş biletimiz.
Çok boyutlu bir portal jeneratörü. Bu kötü çocuğun cehenneme açtığı kapı sayesinde şeytani teröristleri onlar yüce vatanımıza gelemeden imha edebileceğiz. Tabii birkaç küçük pürüz halledebilirsek.
Pürüz?
Şimdiye dek yalnızca 60 santim çapında bir portal açabildik. Yani bir çocuk bile zor geçer.
Ve çocuk da yollanmaz tabii. Bir daha asla. Bu vatan sizi unutmayacak küçük kahramanlar.
Açıkçası onları gönderdiğimiz yerin cehennem olduğundan bile emin değildik. Sonuç olarak bu iş için tecrübeli biri veya birileri işimize yarardı. Ne diyorsunuz minnoşlar? Biraz iblis avına çıkmaya var mısınız?
Biraz iblis avına çıkmaya var mısınız?
Evet!
Hoş geldin küçüğüm. Bugün sana nasıl hizmet verebilirim?
Şöyle şık bir mum arıyorum. Kokusu pipi kaldıranlardan. Havaya sokacak cinsten bir şeylerim var mı usta?
Şehvet halkasındasın orospu. Burada zaten her şey sikini kaldırır. Ne tür bir hava istediğini söylesen bana.
Azgın bir hava, bayağı azgın. En azgınından.
Hepsi azgın. Havayı soruyorum.
Ne bileyim ne havası. Ben basit sapık bir impim. Sikişten bir şeyler ver yeter ya.
Aa, işte şurada.
Hadi yakalayalım.
Durun. Diğerleri nerede? Önceki karşılaşmamızda yalnız değildi. Bence onu biraz takip edip tek başına olduğundan emin olalım.
Gladys, eğer bu işi beceremezsek cennete asla dönemeyiz.
İşte tam da o yüzden işimizin rast gideceğinden emin olalım diyorum. Tek bir hamle şansımız var ve kusursuz olmalı.
Partnerinin ölçüsünü biliyor musun?
Ne tam bilmiyorum ama herifte bok gibi boy var. Oy!
Epey uzun koşum takımlarımız var. Esnek olanlardan alırsanız sıkıntı çıkmaz.
Uuu, şekilli şukullu. Bak girdin kanıma.
Aman yarabbi, burası ne biçim bir dükkan?
Bu herif gerçekten iğrenç bir sapık.
Yardımcı olabilir miyim?
Merhaba ahlaksız cehennem zebanisi kardeş. Ne kadar da normal şeytani bir gün bu böyle. Dedik gibi eziyet etmeye çıkalım bari ama evde hiç şey kalmamış. İşkence aleti.
Ve doğru yere gelmişsin düzenbaz kılıklı robotik dostum. Acaba ne tür bir işkence düşünüyordunuz?
Oh, bilirsin bildiğimiz standart acı.
Çok acıtmadığı sürece uygundur. Mesela kaba dilli bir kamyon arkası çıkartması.
Ya da orta karar bir şaplaklamaca.
Aa, öyle desenize. Püsküllü kırbacımız var, binici kırbacımız, normal kırbacımız, çırpma, dikenli, şaklayan, şaklatan, zırlatan, kükreten size ne lazımdı?
Aradığımız şey bu muydu tam emin olamadım doğrusu. Az önceki kapıdan çıkan iblis dölü neye bakıyordu acaba?
Aa, şunlara bakıyordu.
Gladys, o ip kesinlikle Başka bir masum dünyevi ruhu da hastalıklı ve barbarca bir şekilde yok etmeye gidiyor. Onu durdurmalıyız.
Henüz değil. En uygun anı beklememiz gerekiyor.
Bana bu kıya geçtiğin için sağ ol Fizz. Bu gece sağlam aletler gerek. En iyi oyuncakları da siz yapıyorsunuz.
Ayıpsın ciğerim. Tam da senin gibi kaliteli bir centilmenin işini görebileceğini düşündüğüm birkaç yeni prototipimiz var. Bak, işte boncuklarımız daha yeni geldiler. Uuu, hakiki obsidyenden yapılma.
Pek güzelmiş ama Stolas boncuklarla ilgilenmiyor.
Tamamdır, boncuk sevmiyor anlaşıldı. Daha lüks bir şeylere bakalım. Elimizde çok zarif göz bantları var. Yeni koleksiyonda onları mücevherlerle kapladık.
Ha siktir, bayağı iyiler ha.
<laughs> Ve eğer cidden fıkır fıkırsan işte karşında yeni ejder matkabı 5000. Şimdi titreşim özelliğiyle birlikte. <laughs>
İşte bu be, tam Stolas'ın ayarında. Alayım ben bunu.
Amanın, burası da neresi? Oldukça iyi korunuyor.
Cephanelik, komuta merkezi.
Sessizlik! En büyük avantajımızın kamuflaj olduğunu unuttunuz mu?
Ay hayatım bak, röntgenciler. Ay ne tatlılar yahu.
Sanırım buraya aman yarabbi o da ne?
Aman tanrım.
Masum biri üzerinde o şeyi mi kullanacak? Onu durdurmalıyız hemen.
Haklısın. Evet çocuklar, zamanı geldi. İşte bu en uygun zaman. O altın küçük sipsi kulaklığının bize yaptığı her şeyi hatırlayın. Şimdi yaptıklarını ödeteceğiz. İnsanlar için, cennet için ve kendimiz için hadi gidip kış tekmeleyelim. Hadi ağızlarına sıçalım.
Ne? Ama bizi... Aa!
Nasıl mı bulduk? Ekmek kapımızın içine sıçmasın diye zaten avanak patronumuzu takip ediyorduk.
Ayrıca gizlenebildiğinizi mi sanıyordunuz?
Geçen sefer götünüze yediğiniz tekmeden sonra gelebilmiş olmanıza şaşırdım.
Şaşırdın mı? Daha hiçbir şey görmedin kancık. Patronu! Patronu indirin!
Yarrak indirirsin lan!
Orada sızılır mı amına koyayım?
Şş, bana bak hele. İstediğin kadar uğraş, yanımdan bile geçemezsin kızım.
Cehenneme hoş geldin götoş.
Nasıl gitti?
Selam yavrum, ben geldim. Bize neler aldım bil bakalım. Gece oynarız diye bir sürü eğlenceli bok. Örneğin bu mum nasıl kokuyor biliyor musun? Azdırıcı. Sonra bu şeyi bu ne sikimse artık ama eminim ki bunu Kloaka'na illaki bir sokarız değil mi? Ve son olarak bu kötü çocuğa bir bak! <laughs>
<clears throat> Kitabım sende mi Blitz?
Evet. Ben de tabii hep yanımda getiririm. Niye sordun ki?
Geri almam gerekiyor. Kalıcı olarak.
Dur, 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 bekle Stolas, hadi ama. Bu meşgul olduğum için seninle birkaç tur fanfinifonu es geçtim diye ise hiç adil değil. Tamam ben yine sözümün bana düşen tarafını tutabilirim. Hadi gel, sana güzel bir gece yaşatayım. Yaparım bilirsin.
Lütfen böyle konuşma Blitz.
Nazlanma orospu. Hayal kırıklığına uğramayacaksın.
Hayır, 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 hayır. Lüzum yok. Ben kararımı verdim.
Stolas lütfen, bu kitaba ihtiyacım var, lütfen. Bu kitaba ihtiyacım var. Her şeyi yaparım.
Bu bir Asmodia kristali. Senin adına kayıtlı.
Ne?
Asmodeus kendi halkasındakilerin yasal olarak dünyada işe gitmesine izin veriyor. Ben de senin adına başvuru yaptım. Teknik olarak onun gözetimi altında olacaksın ama insan diyarında istediğin her yere yaptırım korkusu olmadan gidebileceksin.
Şeytan yasalarını çiğnemeden. Artık Grimoire'ıma muhtaç değilsin.
Ne?
Sen artık dünyaya gitmek için beni görmek, bana dokunmak veya benimle yatmak zorunda değilsin.
Anlamıyorum. Bunu bana neden veriyorsun? Seni yeterince iyi sikemiyor muyum? Çünkü öyleyse her zaman, her zaman daha iyi sikebilirim.
Blitz, bunu sana veriyorum çünkü seni derinden umursuyorum. Ve bu bir süredir böyle. Ama aramızdaki rüşvete dayalı bu ilişki artık doğru gelmiyor. Hiç doğru olmamıştı. Olmayacaktı. Ve birini bu şekilde onun ne hissettiğini bilmeden kendime bağlı bırakmanın ne kadar yanlış olduğunu ancak şimdi görebiliyorum. Ben senin kendin olmaya devam etmeni ve kendi işini sürdürmeni istiyorum. Benimle kalmak zorunda değilsin. Ben benimle kendin istediğin için kal istiyorum. Sadece sen istediğin için. Eğer ki istiyorsan.
Ha, anladık. Sen benimle taşak geçiyorsun. İlginç bir roleplay daha önce denemedim ama bana uyar. Dur şimdi şöyle nasıl? Oh stolas, tabii ki seninle kalırım. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim blitz. Kendimi bulmamı sağladığın ve beni mutlu ettiğin için. Kısa bir süreliğine de olsa. İşinde sana başarılar dilerim.
Ne? Dur! Ciddi misin? Orada dur bakalım stolas. Ne saçmalıyorsun?
Cevabımı aldım blitz. Bir şey söylemene gerek yok. Ben uzun zamandır seninle olmayı istiyorum. Sana karşı hislerimin olduğu gerçeğine inanmaman ve tüm bunlar hakkındaki ilk düşüncenin sadece seksten ibaret olması durumu anlamama yetmişti zaten.
Ne? Siktir git stolas. Tüm bu duygusal saçmalığı üstüme fırlatarak benimle dalga mı geçiyorsun? En azından neler olduğunu idrak etmem için bana bir dakika bile düşünme fırsatı lütfedemez misin ha? Seni siktiğimin prensi! Bana imp uşaklarına davrandığın gibi mi davranacaksın? Beni öyle kovamazsın bir kere. Siz soylu götler bunu her seferinde yapabileceğinizi sanmayın. Sırf küçüğüz ve sizin kadar önemli değiliz diye duygularımızla oynayamazsınız. Bunu yapmana izin vermeyeceğim orospu. Hodri meydan.
Blitz, seni çok yükseklerde görüyorum. Ama senin beni bu kadar alçakta gördüğünü bilmiyordum. Elveda blitz.
Stolas dur, özür... Lan. Lan ne oluyor lan?